İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar ben daha önceki videomda söylemiştim. Hani zeytin nasıl kuruluyor, sele zeytini nasıl yapılıyor diye. Arkadaşlar şöyle ben beş kiloluk bidonlara bu siyah zeytinlerimi yapmıştım. Yani bu beş kiloluk bidona üç kilo zeytin giriyor arkadaşlar. Buna da şöyle bir buçuk çay bardağına yakın tuz koydum. Çok az da bir şeker koydum. Hani şeker koymasanız da olur da ben asit oranı dengelesin diye biraz da şeker koyuyorum. Arkadaşlar bunu daha önce de demiştim. Ben böyle hani böyle parça parça ayrı bidonlara yapmamın sebebi çuvallara yapıyorum. Ama çuvallarda zeytinlerimiz hani tuzlu, tuzunu katarsak, fazla katarsak tuzlu oluyor. Az katarsak küfleniyor. Ama bu şekilde arkadaşlar bidonlara yaptım ben bunları. Böyle ayak altında e, geliş gidiş, yani bunları bu şekilde e, çalkaladım böyle. Yani şu anda zeytinlerimin hepsi maşallah tatlandılar. E, bidonun bir tanesini döktüm arkadaşlar. Onu da daha önceki videomda da gösterdim. Keseye döktüm. E, taşın altına bastırdım. Şimdi orada üç dört gün durdu arkadaşlar. E, ben bunu yıkadım. iki üç gündür zaten arkadaşlar ben fırsatını bulup bidona koyamadım. Çünkü iki üç gündür bir acil işlerim oluyor. Şimdi yatmadan dedim bunu bidona doldurayım. Arkadaşlar zeytinim şu. Çok güzel oldu. Aynı sele zeytini gibi. Tadı da güzel. Hani daha önce de dedim zaten ben bunu yani bir günde bir yani bir iki saatte bir tuzda beklettim. Tuzu da gitti. Şu şekilde yağsını da döktüm. Ee, şu, sabaha da şunu ayırdım arkadaşlar. Bu da kahvaltıya. Arkadaşlar şimdi benim bu zeytinim bayağı vardı da ben e, yarısından fazlasını anneme götürdüm. Hani o da onlar da dedim oruçlarda onlar da yesinler. Ben dedim nasıl olsa bidon daha bayağı var. Bir daha yaparım kendime. Şimdi arkadaşlar ben bunu kurudu yani bu zeytin. Dünden beri bu zininin içindeydi. Şimdi şu şekilde arkadaşlar ben bunu bir kavanoza dolduracağım. Arkadaşlar ben her sene zeytinlerimi bu şekilde kurarım. Zeytinlerimi de hep yani beğenirler.
Hatta çok sipariş de alıyorum. Hani zeytinlerimden ama hani ben e, vakit bulup yapamıyorum arkadaşlar. Doğruyu diyeceksek hani fazla zeytin yapamıyorum. Ancak böyle annemgile, eşe dosta böyle yani bir iki bidon verecek şekilde yapıyorum. Yani fazla zeytin yapamıyorum. Hani doğruyu diyeceksek. Şimdi arkadaşlar ben bunu koydum. Ee, bunun üstüne zeytinyağı da koysak olur. Ama ben şöyle normal çiçek yağı koyacağım. Şu şekilde. Bunu arkadaşlar başka hiçbir şey yapmayacağım. Şu şekilde. Bu zeytinyağı koymamın amacı e, e, arkadaşlar e, kışın olduğu için hani biraz da ortalık yani mutfağımda biraz soğuk olduğu için e, zeytinyağı donma yapıyor. Hani bu ayçiçek yağı hem don, donma yapmıyor hem de böyle daha parlak duruyor. Şu şekilde nasip olursa bu bize bir bir hafta gider arkadaşlar. Yani en fazla bir hafta gider. Dediğim gibi tekrar bunu yarın da bir günde tekrar bunu aynı e, yani ilk defa seyreden arkadaşlarım e, videolarıma bakabilirler. Zeytini e, na, bu şekilde nasıl kurduğumu, nasıl kesiye bastırdığımı hani videoma bakabilirler. Aynı şekilde bunu yapacağım. Bu da iki üç gün e, aynı taşın altında duracak. İşte bunu tekrar yerken öbür gün açacağım. Bu şekilde bu şekilde arkadaşlar zeytinlerimizi hiç yani telef etmeden e, bitiriyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.